Bu satış etkinliğimizin son gününe geldik. Akşam oldu. Müşterilerimiz de yavaş yavaş gitmeye başladılar. Cuma, cumartesi, pazar. Üç gün Allah bin bin bereket versin. Güzel bir hareket oldu. Bu üç gün içinde müşterilerin arz taleplerini, isteklerini, siparişlerini aldın.
Evet.
Desenler olarak, renk olarak neler istediklerini aldın. Maşallah güzel çeşit yapmışsın. Yani diyelim yazın bölgemizde gidecek, turistlerin alabileceği, yerli müşterimizin alabileceği çeşitleri saatinden alana kadar, cüzdanına varana kadar, böyle anahtarlığına varana kadar, maşallah kemerine varana kadar çok güzel, çok güzel çeşitler e, yapmışsın maşallah.
Bütün çeşitleri
Nasıl geçti üç günlük satış etkinliği? Senden dinleyelim. Sen devamlı müşterilerle iç içe olduğun için.
Evet. Evet.
Buyur. Mikrofon sende olsun. Az daha beri gel.
Satış etkinliğimiz güzel geçti. Memnunuz yani. Satışlarımız güzel oldu. E, çeşitlerimizi yaptık. Kemer çeşitlerimiz, saat çeşitlerimiz. Müşterilerimize tanıttık. İsteklerini, önerilerini aldık.
Memnun kaldı.
Memnun kaldılar.
Memnun kaldı.
Yani bir dahaki seferde ona göre yine notlarımızı aldık.
Çeşidi, çeşidi maşallah bu sefer daha iyi gördüm çeşidi yani, evet.
Evet. Evet. Daha iyi.
Çeşidi daha iyi gördük. Bu vesileyle de Hafız Mehmet'e de selam ederiz.
Evet.
Gerçekten güzel bir güzel bir çeşit yapmış burada yani.
Evet.
Tebrik ederiz. Evet, evet, bunlar hep satılacak ürünler. Ee, her renkler var.
Evet, sorulanları zaten biz hep not aldığımız için yani sorulanlar, istenilenleri not alıyoruz.
Değil mi?
Ona göre alıyoruz. Yani üç ayda bir fuarımız olduğu için ona göre biz yine tamamlıyoruz.
Evet.
Piyasaya göre takip etmeye çalışıyoruz.
Maşallah. Ya şimdi ya ne kadar takip edersek, ne kadar dikkat edersek o kadar da başarılı.
O şekilde müşterilerimize sunuyoruz. Evet.
Hele de e, her ürün her bölgede gitmez. Şimdi biz yedi ile ürün daha sattığımız için her bölgede, Artvin'de giden, Bayburt'ta giden, Ünye'de giden, yani diyelim ki Ordu, Korgan, yukarıda hep giden çeşitler farklı.
Evet. Tabii.
Yani şehir merkezinde giden çeşitler de farklı.
Evet.
Bu renkleri güzel tedarik ettiğiniz zaman elhamdülillah güzel oluyor yani.
Evet. Her bölgenin yani dediğiniz gibi kendine göre satabileceği ürünler oluyor. Onlara göre müşterilere yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Evet. Evet. Evet, ben sana şey yapayım. Evet, kıymetli dost sayfa dostlarımız, Emrah Bey'in de böyle kısa duygu ve düşüncelerini, kısa ve du- duygu ve düşüncelerini aldık. Önemli olan başarıya gitmenin tek bir yolu, efendim siparişi alanın siparişi vermesi gerekiyor. İş dünyasına bu vesileyle bu konuyla ilgili de yani satıcıların ürünün siparişini vermesi, alması, modelleri, çünkü bu tüketiciyle arada bir köprü oluyor. Bunun biz kırk yıldır faydasını gördük. Dostlarımızın da iş dünyasının da faydasını görmesini arzularız. Tekrar satış etkinliğimizde görüşmek üzere diyelim. Allah'a emanet olun.